Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün İslam aleminin öncelikle Cumasını ve mübarek Ramazan-ı Şerif ayını en içten dileklerimle kutlarım. Rabbimizin El-Kavi ismi şerifine yazmış olduğum şiiri özel olarak paylaşmak niyetindeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse vazgeçilmez değildir hayatta. Yaradan ve Habibi bundan müstesna. Şanına yaratıldı bütün kainat. Efendimin ruhuna cümle salavat. Kulluğu yaptığım ölçüde mutluyum. Rahmetiyle saran Allah'ın kuluyum. Zafiyet yoktur Allah'ın zatında. Kalbi serdim yoluna edip ihtida. Gümüşten saraylarım olsa dünyada, aklım da fikrim de Hakk'ın kapısında. Kölesi olmak varken peygamberimin, nifak yüzlü dünya oldu cehennemim. Namazdır benim bir tanecik sevgilim. Kıyam gündüzüm, secdemdir gecelerim. Niyetim halistir, yok sözümde yalan. Sofralar beklemesin, okundu ezan. Güçlü ve kuvvetli Allah'ın emridir. Kurbanı olsun boynum kıldan incedir. Kavuştuk Ramazan'a, bitti eziyet. Ya Rabbena, sen hayrımızı kabul et. Aşığı dinleyin abiler, kardeşler. Sabredince bak nasıl geçiyor günler. Dileğim gelecek günün iftarına, konuk olmak efendimin sofrasına. Hayırlı günler.